Evet dostlar, bugün Hardcore modunu aldım. Evet. Dünyamızı oluşturalım. Dünyamız bir açılsın. Evet, bekliyoruz. Dünyamız şu anda açılıyor. Şöyle sesi de biraz kısacağım. Evet. Şu anda Hardcore modumuz oluşturuluyor. Yalan olmasın diye sizin gözünüzün önünde bari oluşturayım dedim. Pardon. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Bu seri bari bugün gelsin dedim. Ama bugün Hardcore modunda, gerçekten Hardcore modunda oynayacağım. Kusura bakmayın, biraz hastayım, garibim. Yorumlarda evet, bakın gördüğünüz gibi Hardcore modundayım. Ben ilk önce şu odunları kırmakla başlayacağım. Sonra bir tane ev yapacağım. Sonra tarım bölgesi yapacağız. Evet. Evet dostlar. Şu anda odunları biraz toplayacağım. Kendime crafting table, yani çalışma masası yapacağım. Sonra zaten evet. Burada böyle yapalım. Bir tane lazımdı zaten. Bir tane yapalım. Ben şöyle bayağı bir çubuk yapacağım. Evet. Şu an ben bir tane balta yapacağım. Bir tane de kasma yapacağım. Evet. Ben taş kasma istedim için. Sizin tercihinize değişir. Ben bildiğin taş toplayacağım ve taş kasma yapacağım. Evet. Taş kasmalar daha dayanıklı olduğu için ben bunlardan toplayacağım. Hardcore modunu çok isteyenler oldu. Benle Ozen Hardcore modunu bugün çekim dedim. Şansa kömür de bulduk. Kömürlerimizden de alalım. Belki lazım olur. İhtiyaçlar tükenmez. Evet, kömürlerimizi alalım. Bayağı da çıktı. Evet, kömürlerimiz böyle alalım. Bu kasma biraz yavaş olduğu için yavaş kırdım. Taş olsa daha hızlı kırabilirdim. Ama neyse. Evet. Tamam. Bu kadar yeter diyeceğim. Ama ben biraz da toplayacağım. Tamam. Bu kadar yeter zaten. Geri çıkma için böyle yapacağım. Evet. Şu anda burayı da kapatalım ki çirkin gözükmesin diyecektim. Evet.
Bu patlasa çok iyi olacak. Evet. Bir tane tohum. Evet. Çok iyi. Tohumumuz da oldu. Bu topraklar lazım olur diye envanteri alacağım. Evet şöyle. Envanteri aldım. Tamam. Dostlar. Bu crafting table masamızı da alalım. Tamam. Aldım. Bizim şimdi şey bulmamız lazım. Koyun bulmamız lazım. Evet. Yani bize şu an koyunlar lazım. Gerçekten koyun lazım. Evet. Şu anda koyun bulmaya çalışıyorum. Evet. Şu an çok dikkatli olmam gerekiyor. Çünkü Hardcore modunda olduğum için şey oluyor. Nasıl diyeyim? Hardcore modu çok şey oluyor. O yüzden şey oluyor. Evet dostlar. Şu anda biraz... Aa bak. Gördüm. İnek var. Evet. Evet. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz değil mi krallar? Burada abone olanlara kalp atıyorum. Hatta yoruma yazabilirsiniz. Abi abone oldum diye. O zaman ben like atabilirim. Ya da kalp atarım. Ben bunlara animasyon yüklerim. Bunlar o zaman böyle gözüküyor. Size böyle gözükmeyecektir. Zaten Minecraft oynayanlar bilir. Animasyon paketi var. Evet. Hadi seni de öldürelim. Ya da ben domuzu öldürmeyeceğim ya. Domuz bilmiyorum haram mı kardeşim? Domuzlar. Ama ben yine bir patlatacağım. Evet. Fena bir patlattım. Şu an bir gidelim. Bir bakalım. Evet. Dostlar şu anda bakıyorum. Ama ilk önce ben bir madene gideceğim. Ah bak tam madene gideceğim derken koyun. Koyun buldum. Evet seni de alalım. Kaç tane yönümüz oldu? Abi 2 tane mi? Şaka yapıyorsun. Bir tane daha yok mu be? Tamam buluruz. Sorun değil. Çiçeklerden ne alacağım derken neyse. Evet. Dostlar 10 gündür video çekmedim. Yalnız 10 gün öbür videodu. Evet.
Tamam. Şu an çok fena bir vuruş attım. 3 tane, tamam. Tabi öldürmeyeceğim. Ya da öldürelim be. Ne olacak? Evet. Ben bir maden yapmayı düşünüyorum dostlar bu bölümde. Bence bir madene inelim. Bir gezelim. Evet. Madene gideceğim birazdan. Dostlar şu anda bir tane fırın yaptım. Şu tavukları ve etleri pişireceğim. Çünkü bak şunu da öldürelim. Tamam. Ay ne kadar tatlısın sen. Dostlar vurduk. İnşallah annesi gelip bizi öldürmez. Öldü gitti lan, tekti gitti. Aa, orada bir şey var. Tamam, inek var. Gel bakayım buraya. Tamam, bir koydum öldü ya. Neyse. Evet. Dostlar bu Hardcore serisi gelecek. Tabii ki de siz abone olup like atarsanız. Evet. O kadar istediniz. Bari bir hardcore çekelim değil mi? Evet. Yoruma kalp atacağım. Burada abone olanlara kalp atacağım. Bir de yoruma kalp yazacağım. Onu da görürsünüz zaten. Evet. Bay bay. Şimdi madene gideceğim. Madende çok işimiz var. Tabii ki de şunları bir alalım. Gerçekten acıkmışız. Evet, her tarafa baktım. Gözüme bir şey çarptı. Bize lazım olacak şeyler burada. Koyunumuz var. Bir tane patlatalım. Bir tane patlatalım. Tamam. Öldü gitti zaten bu. Evet. Dostlar şimdi ben bu kömürleri de alacağım. Bunları da buraya koydum. Bunu da dursun. Bunları koyalım. Tamam. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bunu kıralım. Bence de. Zaten arkadaşlar benim hile yapacağım yerler yok. Niye biliyor musun? Hile yapamam. Zaten ben hile de yapmıyorum. Dostlar siz zaten biliyorsunuz zaten. O kadar video istedim. Siz zaten benim videolarımı çok istediniz. Zaten ben hile yapmayı da sevmiyorum. Hile de yapmıyorum zaten. Evet. Burada koyun var ama öldürmeyeceğim dostlar.
Madene gideceğim. Tabii ki ile. Bizim maden ihtiyacımız var. Bu bölümde ev yaparım. Ama buraları değil ya. Ne bileyim. Çok şey geldi. Hızlı gidelim bari. Evet. Akşam oluyor be dostlar. Creeper'lar çıkmadan biz en iyisi şurada güzel bir şey yapalım. Yani nasıl diyeyim? Evet. Artık bizim bir yatak yapmamız gerekiyor. Bunu da kıralım. Zaten burada bırakmam. Evet. Dostlar şimdi gidelim. Aa bak. Oradan madene başlayabiliriz tabii ki de. Dostlar ben şimdi bu yukarı çıkacağım. Şöyle oradan madene doğru yukarı doğru çıkalım. Şu yanda bir yer var. Evet, atladım. Atlayabildim sonunda. Evet, uykuya daldık, tamam mı dostlar? Zaten evet. Şimdi ya doğru ya, bizim artık bir taş kasmaya geçmemiz gerekiyor. Taş kasma yaptım. Şunu da alalım. Abi ben artık şunu atmayı düşünüyorum. Bu bir gitsin. Dostlar, taş kasmayı aldım. Yağdırdım, madene gideceğim şimdi. Evet. İnşallah demir buluruz bu bölümde. Dostlar siz de görün diye zaten ben meşale yapacağım. Evet, meşalelerimizi yapalım. Bayağı yaptım ya. Bence bundan yeter zaten. Evet. Şuraya takacağım. Dostlar şimdi bu taşları bir kıralım. Umarım maden yeri buluruz yani. Şu anda maden bulamadım. Sadece kazıyorum. Artık nereye çıkarsam. Görüntü bozulmasın diye. İlla burada şey kullanacağım. Aa çok güzel lan. Dostlar bir canım kaldı vallahi. Aa.
Dostlar, ilk bölüm öldüm ya. İlk bölüm öldüm ya. Abi ya. Yok abi, oyundan çık. Abi nasıl oldu ya? Aa, daha ben evi yapacaktım. Dostlar, videoyu burada bitireceğim ya. Abi. Ya ilk bölüm öldüm ya. Abi bu nasıl olur ya? Neyse dostlar, moralim biraz bozuldu. Neyse, bu bölüm demek ki nasip olmadı. Öbür bölüm nasip olur. Bay bay, görüşmek üzere. Kendinize